Selam gençler, konumuz Güneş Sistemi ve tutulmalar. Güneş Sistemi, Güneş, 8 adet gezegen, meteorlar, kuyruklu yıldızlar, asteroidler ve göktaşlarından oluşan topluluklara biz Güneş Sistemi diyoruz. Güneş sisteminde bulunan Güneş bir yıldızdır. Orta büyüklükte, orta yaşta bir yıldızdır. Dünyanın ısı ve ışık kaynağıdır. Dünyaya en yakın yıldızdır diyoruz. Gezegen ise dünya gibi kendi ekseni etrafında dönebilen, Güneşin etrafında belirli yörüngelerde dolanan, ısı ve ışık kaynağı olmayan gök cisimlerine gezegen diyoruz arkadaşlar. Güneş sisteminde 8 tane gezegen bulunur. Bu gezegenlerimiz arkadaşlar Güneşin belirli yörüngelerinde dolanmaktadırlar. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün bu Güneş sisteminde bulunan 8 adet gezegeni temsil etmektedir diyoruz arkadaşlar. İlk 4 gezegenimiz yani Merkür, Venüs, Dünya ve Mars iç gezegenler yani karasal gezegenlerdir diyoruz. Sonra gelen 4 gezegenimiz ise arkadaşlar dış gezegenler yani gazsal gezegenlerdir diyoruz. İç gezegenler ve dış gezegenleri birbirinden ayıran bir asteroid kuşağı vardır diyoruz arkadaşlar. Sorularda karşımıza gelir. Asteroid kuşağına komşu olan iki gezegen hangisidir der. Lütfen unutmayalım. Mars ve Jüpiter asteroid kuşağına komşu olan iki gezegendir. Sorularda karşınıza gelir. Bu sıralamayı lütfen unutmayalım ve öğrenelim. Çünkü öğretmeniniz sınavda size bu sıralamayı soracaktır diyoruz arkadaşlar. O zaman bu gezegenlerin özelliklerine şöyle bir bakalım. Merkür'le başlayalım. Güneşe yakınlık bakımından birinci sırada, yani Güneş'e en yakın gezegendir diyoruz arkadaşlar. Halkası ve uydusu yoktur. En küçük gezegendir. Gece ve gündüz arasındaki sıcaklık farkı fazladır diyoruz arkadaşlar. Küçük olması, halkası ve uydusunun olmaması gelen sorular arasındadır. Lütfen unutmayalım. Venüs. Güneşe yakınlık bakımından ikinci sıradadır. Halkası ve uydusu yoktur arkadaşlar. Boyutları hemen hemen dünya kadar olduğundan dolayı dünyanın ikizi olarak bilinir diyoruz arkadaşlar. Halk arasında çoban yıldızı, akşam yıldızı, tan yıldızı olarak bilinir. Genellikle sorularda çoban yıldızı hangisidir diye sorulur. Dünyanın ikizi. Ondan sonra sorularda en sıcak gezegendir. Mesela arkadaşlar Venüs Güneş'e en yakın gezegen değildir. Ancak en sıcak gezegendir. Sorularda gelen kısımlardan bir tanesidir. Çünkü karbondioksit yoğunluğundan oluşan atmosferdeki karbondioksit yoğunluğundan dolayı gelen güneş ışınları tekrardan yansıyıp uzaya gidemediğinden dolayı sıcaklığı çok fazladır. Yani orada küresel ısınma çok fazladır. Sera etkisi çok fazladır. Bundan dolayı en sıcak gezegendir diyoruz arkadaşlar. Kim? Venüs. Güneş sisteminin 6. büyük gezegenidir diyoruz.
En sıcak olması, dünyanın ikizinin olması, halkası ve uydusunun olmaması, çoban yıldızı olması gelen sorular arasındadır diyoruz arkadaşlar. Dünya, güneşe yakınlık bakımından 3. sırada olan gezegendir. Halkası yoktur, tek doğal uydusu Ay'dır. Üzerinde yaşamın olduğu bilinen tek gezegendir. Mavi gezegen olarak bilinir. Büyük bir bölümü sularla kaplıdır. Güneş sisteminin 5. büyük gezegenidir diyoruz arkadaşlar. Dünya ile ilgili pek sorular gelmiyor ama gelince mavi gezegen, yaşamın bulunduğu yaşamın bulunduğu tek gezegendir şeklinde sorularla karşımıza gelmektedir Dünya. Mars, Güneşe yakınlık bakımından 4. sırada olan gezegendir. Halkası yoktur ancak 2 tane uydusu vardır diyoruz arkadaşlar. Yüzeyinde bulunan metal ve toz türü nedeniyle kırmızı renklidir. Yani kızıl gezegen olarak bilinir diyoruz arkadaşlar. Güneş sisteminin en küçük ikinci gezegenidir. Genelde kızıl gezegen olarak sorularda karşımıza gelir. Hangisi kızıl gezegen olarak bilinir der ya da asteroid kuşağına komşu olan karasal gezegendir şeklinde gelir. Lütfen bunları unutmayalım. Kızıl gezegen yani Mars'la ilgili de bu tarz sorular karşımıza gelmektedir diyoruz. Jüpiter, Güneşe yakınlık bakımından 5. sırada olan gezegendir. Halkası vardır fakat net görünmemektedir. Unutmayalım, gazsal gezegenlerin tamamının halkası vardır diyoruz arkadaşlar. Çok fazla uydusu vardır. Bunların en büyüğü Ganimet'tir. Uydusu sorulmaktadır sorularda. Lütfen bunu da unutmayalım. Ganimet uydusu olan gezegen hangisidir? En büyük gezegen hangisidir şeklinde Jüpiter'le ilgili sorular gelmektedir. Güneş sisteminin en büyük gezegenidir. Dev gezegen olarak bilinir. Zehirli bir atmosferi vardır. Yüzlerce yıldır devam eden fırtınalardan dolayı kırmızı görünümlü lekeleri vardır. Fırtınaları olan gezegen hangisidir şeklinde de sorular karşımıza gelmektedir diyoruz arkadaşlar. Satürn, Güneşe yakınlık bakımından 6. sırada olan gezegendir. Halkası en belirgin olan gezegendir. Özellikle bu soru çok karşımıza çıkmaktadır. Aşağıdakilerin hangisi halkası en belirgin olan gezegendir şeklinde soru geliyor karşımıza. Lütfen unutmayalım. Güneş sisteminin ikinci büyük gezegenidir. Buz devi olarak bilinir. En fazla uyduya sahip olan gezegendir. Evet, en fazla uyduya sahip olması da gelen sorulardan bir tanesidir. Lütfen bunu da unutmayalım. En büyük uydusu Titan'dır. Buradan uydusuyla üzerinden de sorular gelmektedir diyoruz arkadaşlar. Uranüs, Güneşe yakınlık bakımından 7. sırada olan gezegendir. Uydusu vardır, halkası vardır. Neptün'ün ikizi olarak bilinir. Güneş sisteminin 3. büyük gezegenidir. Diğer gezegenlerden farklı bir dolanma hareketi yapar. Yan yatmış varil gibi döner. İşte tam burada soru geliyor arkadaşlar. Yan yatmış varil gibi döner.
Hangi gezegendir? Uranüs. Bunu unutmayalım. Dolanma hareketi farklı olma nedeniyle eksen eğikliğidir. Yani neden yan yatmış varil gibi döner? Eksen eğikliği çok fazla olduğundan dolayı. Atmosferi amonyaktan oluşur diyoruz arkadaşlar. Neptün Güneş'e yakınlık bakımından 8. sırada, yani en uzak gezegendir. Uydusu vardır, halkası vardır, atmosferi zehirlidir. Güneş sistemindeki en soğuk gezegendir diyoruz. En sıcak Venüs, en soğuk Neptün'dür diyoruz arkadaşlar. Neptün'ün de bu sorusu geliyor. En soğuk gezegen hangisidir? Neptün. Yan yatmış varil gibi döner gezegen Uranüs. İşte en sıcak gezegen Venüs. İşte tersine tersine döner. Dönme yönü tersidir Venüs gibi. İşte kızıl gezegen Mars, en küçük gezegen Merkür, en büyük gezegen Jüpiter, halkası en belirgin olan Satürn. Bu söylediğim noktalar genellikle soruların sorulduğu yerdir. Lütfen bunları unutmayalım. Büyüklüklerine göre gezegenler arkadaşlar, dış gezegenler yani gazsal gezegenler sıralaması nasıldı? Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün ilk 4 büyük gezegendir bu. Bundan sonra 5. büyük gezegenimiz Dünya, sonra Venüs, sonra Mars, en küçük gezegenimiz Merkür. Biz bunu Japonsun dövemem şeklinde kodlamasını yapmışız. Bunu kafanda eğer kodlarsan sen de bunu bu şekilde hızlı bir şekilde öğrenip soruları bu şekilde çözebilirsin diyoruz arkadaşlar. Güneşe yakınlık bakımından ise arkadaşlar Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün şeklindeydi. Biz bunu da meraklı Vedat dün maçta Jale'ye sordu. Umut nasıldı şeklinde kodluyoruz. Burada bu sıralamayı da bu şekilde öğrenmiş oluyoruz diyoruz arkadaşlar. Dünyamızın da içinde bulunduğu Güneş sisteminde 8 adet gezegen vardır. Gezegenler ısı ve ışık yaymazlar diyoruz arkadaşlar. Bilgileniyorum. Gezegenlerin etrafında belirli yörüngelerde dolanan küçük gök cisimlerine uydu denir. Dünyanın tek doğal uydusu Ay gibi. Ganymed Jüpiter'in uydusuydu. Titan kimin de arkadaşlar? O da Satürn'ün uydusuydu demiştik. Güneş sisteminde bulunan gezegenlerden Merkür ve Venüs hariç tüm gezegenlerin uyduları bulunmaktadır. Evet, Merkür ve Venüs uyduları yoktur. Karasal gezegenlerin hiçbirinin halkası yoktu. Ayrıyetten Merkür ve Venüs'ün arkadaşlar hem halkası hem uydusu yoktur diyoruz. Bir gezegenin bir ya da birden fazla uydusu bulunabilir. Dünyanın birdi, işte Mars'ın ikiydi. Jüpiter, Satürn, Uranüs'ün hepsi vardı. En fazla uyduya sahip olan Satürn'dür. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Güneş sistemini oluşturan gezegenler temel özelliklerine göre iki grupta incelenir. İç gezegenler yani karasal gezegenler, dış gezegenler yani gazsal gezegenler olmak üzere iki grupta inceliyoruz. Merkür, Venüs, Dünya, Mars iç gezegen yani karasal gezegendir. İç gezegenlerin halkası yoktur. Kayaçlar ve metal tozları taşırlar diyoruz arkadaşlar.
Dış gezegenlerimiz Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Gaz, toz ve buzdan oluşur. Uyduları ve halkaları bulunur diyoruz arkadaşlar. Güneş sisteminin 5 milyar yıl önceki oluşumu sırasında ortaya çıkmış, aşınmış büyük kaya ve metal parçalarına asteroid denir. Güneş sisteminde gezegenlerle birlikte asteroid adı verilen metal ve kaya parçaları da vardır. Bu asteroidler Güneş sisteminde Güneşin etrafında dolanmaktadır. Bunu da lütfen unutmayalım. Komşu iki gezegenimiz vardı. Jüpiter ve Mars sorularda geliyor demiştik. Bunları unutmayalım. Asteroid kuşağına komşu olan iki gezegen. Çeşitli gök cisimlerinden kopan, uzayda serbest dolanan kaya parçalarına göktaşı diyoruz. Bu göktaşları dünyanın atmosferine girdiği zaman ismi meteor arkadaşlar. Bu meteorlar dünyanın atmosferinde yok olup yanarsa halk arasında buna yıldız kayması diyoruz. Gerçek anlamda yıldız kaymıyor. Meteorlar dünyanın atmosferinde yanarak yok oluyor. Bir ışık saçılıyor. Buna da halk arasında yıldız kayması diyoruz. Eğer yok olup bitmezse, dünyaya çarparsa bu meteorun adı meteorit oluyor arkadaşlar. Dünyaya çarptı. İsmi meteorit. Dünyada açmış olduğu çukura da meteor çukuru diyoruz arkadaşlar. Göktaşları düştükleri alanda yeryüzü şekillerinin değişmesine ve canlıların yok olmasına neden olabilir. Dinozorların yok olması gibi. 13 Şubat 2013 tarihinde parçalanan ve parçalar Rusya'nın farklı bölgelerine dağılan bir göktaşının patlama öncesi kütlesi 10.000 ton olarak hesaplanmıştır. Göktaşının parçalanması sırasında açığa çıkan enerji miktarı kalabalık bir şehrin yok olmasına neden olabilecek kadar büyüklüktedir diyoruz arkadaşlar. Neden olabilecek kadar büyüklüktedir diyoruz. Yok edebilir. Güneşi tanıyalım. 4.6 milyar yıl yaşındadır. 5 milyar yıl yaşı da olduğu tahmin edilmektedir. Küre şeklindedir, küreseldir. Güneşin çapı dünyanın çapının 109 kat daha büyüktür. 109 kat daha büyüktür dünyanın çapından. Güneş de dünya gibi katmanlardan oluşurdu. Katmanları çekirdek, ışık küre, renk küre ve taç küreydi. Bunları hatırlayalım. Güneşin kendi ekseni etrafındaki bir tam turu 25 gün sürüyor arkadaşlar. Kütlesinin %70'i hidrojen, %28'i helyum, %2'si karbon, azot ve oksijen gibi gazlardan oluşuyor. Sıcaklığı çok yüksektir. Dış sıcaklığı 6000 santigrat derece, iç sıcaklığı 15 milyon santigrat derecedir diyoruz. Çekirdek sıcaklığı 15 milyon. Güneşin dünyamıza olan uzaklığı yaklaşık olarak 150 milyon kilometredir diyoruz. Ali Kuşçu bir astronomdur. Dünya üzerinden uzayı gözlemleyen bilim insanlarına astronom diyoruz. Ali Kuşçu Türk İslam bilgini astronomudur diyoruz. Ayın haritasını çıkarmış, İstanbul'un enlem ve boylamını hesaplayan bir astronomdur diyoruz arkadaşlar. Uygulu yorumlara geçelim. Etkinlik 1.
Aşağıda verilen gezegenlerin isimlerini yazıp verilen özellikleriyle eşleştiriniz demiş bize arkadaşlar. Bir numara arkadaşlar hatırlayalım. Merkür'de hemen kalemimi şuradan siyah yapmak istiyorum rengini. Bir numara Merkür yazalım. Merkür. 2 numara Venüs arkadaşlar. Venüs. 3 numara Dünya. 4 numara Mars. Kızıl gezegen. 5 numara Jüpiter. Jüpiter. 6 numara Satürn. Satürn. 7 numara Uranüs. Varil gibi dönüyordu. Uranüs. Uranüs. 8 numara Neptün. En soğuk gezegendi. Neptün. Her biri için bir özellik. En küçük gezegen Merkür. Çoban yıldızı Venüs. Yaşamın olduğu tek gezegen Dünya. Kızıl gezegen Mars. Halkası en belirgin olan Satürn. En büyük gezegen Jüpiter. Varil gibi dönen Uranüs. En soğuk gezegen Neptün. Birer özellik de söylemiş olalım. Tekrar amaçlı. Güneşe yakınlık bakımından 6. sırada arkadaşlar Satürn oluyor. Satürn 6. sırada. Yüzeyinde kırmızı renkte toz ve kayalar bulunur. Mars, kızıl gezegen. Güneş sistemindeki en büyük gezegen Jüpiter. Jüpiter. Evet, Ganymede'de en büyük uydusunun ismi. Bilgi tekrarı. Halkası yoktur ve uydusu Ay'dır Dünya. Yan yatmış varil gibi dönmektedir Uranüs. Güneşe yakınlık bakımından 8. sırada, yani en uzak gezegen Neptün. Atmosferdeki yoğun karbondioksitten dolayı en sıcak gezegen Venüs. Diğer ismi Çoban Yıldızı, dünyanın ikizi. Tersine tersine dönüyordu. Yani dönüş yönü saat yönündeydi. Diğerleri saat yönü tersine. Güneşe en yakın gezegen Merkür. Güneş sistemindeki en büyük ikinci gezegen Satürn. Dünyanın ikizi olarak adlandırılan gezegen Venüs. Evet. Aşağıda verilen açık uçlu soruları cevaplayınız. Yanda Güneş sisteminde iki gezegen verilmiştir. Buna göre görselde verilen K ve L gezegenlerin hangi gezegenler olduğunu nedeniyle birlikte açıklayınız. Şimdi arkadaşlar yörüngelere baktığım zaman ikinci yörüngede olan L gezegeni yörüngesi, yani Güneş'e yakınlık bakımından birinci yörüngede Merkür, ikinci yörüngede Mars var, Venüs vardı. O zaman L'miz Venüs oluyor arkadaşlar. L Venüs. K'ya baktığım zaman ise arkadaşlar asteroid kuşağından sonra gelen ilk gezegen, o zaman K'da benim için Jüpiter olur diyoruz arkadaşlar. Jüpiter olur diyoruz. Nedenleri de bunlar.
Aşağıda gezegenlerin büyüklüklerine göre grafik verilmiştir. Numaralandırarak verilen gezegenleri eşleştiriniz. Şimdi arkadaşlar en küçük gezegenimiz 3 Merkür'dü. Merkür en küçük gezegen. İkinci küçük olan gezegenimiz, yani Merkür'den büyük olan Mars'tı. Onun bir büyüğü Venüs'tü. 5 numara Venüs. Venüs'ün bir büyüğü Dünya. 6 numara Dünya. Dünya'nın bir büyüğü Neptün. Şimdi bu 5 numara Venüs, 6 numara Dünya, 7 numara bizim için kim oldu? Neptün oldu. Neptün. 8 numara Uranüs. Uranüs. En büyük gezegenimiz Jüpiter. Jüpiter. İkinci büyük gezegenimiz ise Satürn diyoruz arkadaşlar. Satürn. Bu şekilde bu etkinliğimizi tamamladık. Gelsin C seçeneği. Aşağıda gezegenlerin Güneş'e göre uzaklıkları grafik şeklinde verilmiştir. Bu gezegenlerin hangi gezegenler olabileceğini yazınız arkadaşlar. En uzak gezegenimiz L, Neptün. L'ye bakalım, hemen Neptün'ü yazalım. Neptün. Ondan daha yakın olan Uranüs, S Uranüs olur. Uranüs. En yakın gezegenimiz Merkür, Z o zaman Merkür. Merkür'den sonra uzak olan, ikinci sırada olan Venüs, K Venüs olur. Evet, K'dan sonra gelen Dünya, P Dünya olacak. P Dünya. Şunları şöyle yaptık. Dünya'dan sonra Mars gelecek. N benim için Mars olur. Mars. Mars'tan sonra Jüpiter gelecek. O zaman M Jüpiter. Jüpiter. Jüpiter'den sonra uzak olan R ise arkadaşlar Satürn olur diyoruz. Satürn. Biz S için Uranüs, L içinse ne dedik? Neptün dedik en uzak. Evet, etkinliğimizi tamamlamış olduk diyoruz. Etkinlik 3. Aşağıda verilen cümlelerde boş bırakılan yerleri uygun kelimelerle tamamlayınız. Güneş sistemindeki gezegen Jüpiter, o zaman en büyük gezegen diyeceğiz. En büyük gezegen Jüpiter. En küçük ise Merkür olur. Hemen şuraya en küçük yazalım. Evet, uydusu olmayan gezegenlerimiz kimlerdi arkadaşlar? Merkür ve Venüs'tü. Hemen şöyle Merkür ve Venüs'ü bulup işaretleyelim. Venüs ve Merkür dedik. Dünyanın atmosferine giren kaya ve taş parçalarına meteor denir. Hemen yazalım meteoru. Meteor. Halkaları olmayan gezegenler karasal gezegenlerin hiçbirinin halkası yoktu. Hatırlayalım. Karasal. Bir yıldızın etrafında dönen ısı ve ışık yaymayan gök cisimlerine gezegen denir. Yazalım.
Gezegen. Bir gezegen etrafında belirli bir yörüngede dönen gök cismine ise uydu diyoruz arkadaşlar. Uydu. Bu etkinliğimizi tamamlamış olduk. Gelsin yeni etkinliğimiz. Aşağıdaki ifadeleri doğru ya da yanlış olarak değerlendirip ilgili alanı tik işaretleyiniz. Şu şöyle hafiften kaldıralım. Tüm seçenekleri görün. Venüs Güneş'e en uzak gezegendir. Yanlış. En uzak olan Neptün'dür. Jüpiter karasal yapıdadır. Yanlış. Gazsal yapıdadır. Gazsal gezegenlerin sıcaklıkları karasal gezegenlere göre oldukça düşüktür. Doğru arkadaşlar. İç gezegenler dış gezegenlere göre Güneş'e daha yakındır. Doğru. Gezegenler çevresine ısı ve ışık yayar. Yanlış, yaymazlar. İç gezegenlerin halkaları yoktur. Doğru, yoktur. Neptün gezegeninin uydusu bulunmamaktadır. Yanlış. 14 tane uydusu var diyoruz arkadaşlar. Evet, bulmacamız aşağıda verilen bulmacayı çözünüz. Soldan sağa 1 numara. Güneş sistemindeki en büyük gezegen Jüpiter. Yazalım. Jüpiter. Kızıl gezegen olarak bilinir Mars. Büyüklük bakımından 3. sırada olan gezegen Uranüs. Halk arasında çoban yıldızı olarak bilinir Venüs. Güneş sisteminde Güneş'e en uzak gezegen 5 numara Neptün. Atmosfere giren göktaştır meteor. Meteor diyoruz. Yukarıdan aşağı Güneş'e en yakın 3. gezegen Dünya. Halkaları en belirgin olan gezegen Satürn. En küçük gezegen Merkür. Merkür. Mars ile Jüpiter arasında çok yoğun bulunan gök cisimleridir. Asteroid. Asteroid. Evet, gelsin etkinlik 6. Aşağıda verilen açıklamalarla açıklamaların karşı olan gezegenleri eşleştiriniz. 1. Halkası en belirgin olan ve en büyük ikinci gezegen Satürn, Ç. En sıcak gezegendir ve çoban yıldızı olarak bilinir Venüs. Venüs E. Evet. 3 numara. En küçük gezegendir Merkür, D. 4. Kızıl gezegen Mars, A. En büyük gezegendir ve asteroid kuşağına komşudur Jüpiter, B. Yan yatmış varil gibi döner. Bu da Uranüs, C. Bu videomuz buraya kadar da videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, takip etmeyi unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.